Bilirsiniz pompaların özelliği bir valfları olmasıdır. Bu valf akımın daima aynı yönü olmasını sağlar. Kalpte de her odacığın ağzında yer alan ve kanın akım yönünün tersine hareket etmesini engelleyen kapakçıklar vardır. Kulakçıklarla karıncıklar arasındaki kapakçıklara atrioventriküler adı verilir ve lifsi dokulardan oluşur. Kalbin sağındaki kapakçık üçgen biçimli üç yaprakçıktan oluşur. Kalbin solundaki kapakçıklara mitral denir ve iki yaprakçıktan oluşur. Kanın karıncıklara geri dönmesini önleyen kapakçıklar yarım ay biçimindedirler. Sol karıncığın a orada, sağ karıncığın akciğer atardamarına açıldığı yerdeki kapakçıklar iç bükeydir ve üç yapraktan oluşur.